Şimdiki konumuz sağlık göstergeleri. Çok önemli bir konu. Mutlaka kaleminizi, kağıdınızı yanınızda tutun, notlarınızı alın. Neyi neden söyledik, e, hangi sıralamalarla incelemeler yaptık, bunların hepsine bakın. Hadi bakalım geçelim şimdi haritamızı sağlık göstergeleri üzerinden yorumlayalım. Evet, şimdi e, arkadaşlar Frida Kahlo çocukluğundan beri gerçekten ölümüne dek çok zor e, tekamüllerden geçmiş. Fiziksel olarak çok olumsuz şeyler yaşamış. Çocukluk yıllarında bir kere çocuk felci geçirmiş ve sağ bacağında incelme olmuş. E, etrafındaki herkes ona tahta bacak Frida diye seslenmişler. E, bunun üzerine de Frida uzun etek giymeye başlamış ve e, durumlar burada bitmemiş. on sekiz yaşına geldiğinde Frida e, koşup koşup böyle yetişmeye çalıştığı otobüse biniyor, tamam mı? Ve o otobüs trenle çarpışıyor. Çok büyük bir kaza geçiriyor ve bu kazadan sonra otuz iki ameliyat e, geçiriyor. Bu kazada beli, kaburgası, işte omurgası, kalçası, köprücük kemiği e, vesaire birçok yeri kırılıyor. Ve aynı zamanda bir ay boyunca da hastanede yatıyor arkadaşlar. Şimdi biz bunları tabii ki e, astroloji haritasında görebiliriz. Neyi neden yaşadı? Hani ne, ne neyden kaynaklandı? Bunların hepsine bakabiliriz. Şimdi ilk önce bakmamız gereken şey altıncı ev. altıncı evinde hangi burç var? Oğlak burcu var arkadaşlar. Oğlak burcu kemikler, vücudun iskelet sistemi, sinir, dişler, deri bölgesini temsil ediyor. Ve altıncı evin içerisinde güney ay düğümü var. Bu karma ile alakalı. Geçmişten yaşamına taşıdığı ani kazalardan bahsedebiliriz. Neden? Çünkü e, burada her bir gezegenin resmen kelime anlamı var. Geçmişten yaşamına taşıdığı güney ay düğüm, ani Uranüs, Mars kazalar. Ve bunu da söyleyebiliriz. Hani sağlık sorunları kadersel olabilir de diyebiliriz tabii ki. Ama en çok Mars ve Uranüs'ün de gerçekten etkisini görüyoruz. Hani başına gelen yaşadığı şeylerde. E, her ne kadar beşinci evde gibi görünse de whole sign olarak düşündüğümüzde Frida Kahlo'nun bu göstergeleri Mars'ı, Uranüs'ü, Güney Ay düğümü altıncı burcunda, yani altıncı burç A S C'den sayın aslanı biri olarak alıp bu altıncı burç. Ve e, burada haliyle hastalık üzerinde, e, yaşamsal e, problemler üzerinde çok fazla etkili.
Aniden gelen bir kaza sağlık sorunlarıyla kişiyi baş başa bırakabilir. Hani kader onu o otobüse bindirmiş güney ay düğümü. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz. Aynı zamanda Mars arkadaşlar ameliyatlarla alakalı. Ee, burada yüceldiği bir burçta yerleşiyor. Bu burç Oğlak Burcu. Mars Oğlak Burcu'nda yücelir. Dolayısıyla burada abartılı çalışıyor. Yücelen gezegen, yüceldiği burçta yerleşen gezegen abartılı çalışmaya çok meyilli. Haliyle verdiği zararında abartılı ve büyük olacağını anlatıyor. E, altıncı evin yöneticisine bakarsak Satürn ameliyatlar evinde, sekizinci evde ölüme yakın deneyimler e, yaşamında yaşaması, e, sağlık problemlerinden kaynaklı ameliyatlar olması, bu konularda büyük e, sıkıntılar çekmesi, kısıtlanması, zorlanması, hani aynı zamanda e, ama bunları yaşarken de hayallerini yapılandırması vesaire, bunların hepsi bu Satürn'ün balık yerleşiminde sekizinci evde oluşunda e, yatan bir şey arkadaşlar. Şimdi sekizinci evde Satürn balık burcunda ya, bu felç, romatizma, iç sıkıntısı, huzursuzluk, kemiklerle ilgili problemler, vücudun genel olarak iskelet sistemiyle alakalı sorunlar, omurilik hastalıklarını anlatan bir gösterge arkadaşlar. sekizinci ev dedim ya, başlı başına ameliyatlarla alakalı bir ev, ölümle, ameliyatlarla, krizlerle, değişim dönüşümlerle alakalı bir ev. Onun hayatını değiştirebilecek ameliyatlar, hayatını değiştiren ameliyatlar e, geçirmesinde mesela buradan e, görebilirsiniz. Ölüme yakın deneyimler yaşaması, çok zorlanması vesaire. Balık ayaklar bölgesindeki problemleri veya duygusal problemleri, depresyona meyili anlatan bir burç arkadaşlar. Tabii ki bu kadar çok şeyin yaşanmasının ardından depresyonda kaçınılmaz bir e, durum. Bir de bunun üstüne arkadaşlar e, Frida Kahlo'nun aşk hayatı da çok karmaşık gerçekten. Aşk hayatı da hani cidden acılarla, karmaşayla dolu. Burada Satürn ve Venüs'ün karesini de görebiliyorsunuz. E, aynı zamanda rahim bölgesiyle de alakalı sorunlardan bahsedebiliriz. Hani e, doğurganlıkla, üremeyle vesaire bu gibi şeylerden de bahsedebiliriz. Venüs kadınsal bölgeler çünkü. Hani rahim deyince aklımıza evet e, şey geliyor, ay geliyor. Ama hani Venüs de kadınsal bölgeler. Dolayısıyla mesela burada baktığınızda e, kişi ilişkilerden de zarar görüyor belki duygusal anlamda. Hani Satürn'e bağlarsak e, aşk acısı, e, bu acılarına ek bir de üstüne aşk acısı, e, eklenebilir. Artı Venüs Plüton'dan da zarar görüyor. Venüs Plüton e, kavuşumu söz konusu. Burada neden Venüs'e geldim? Çünkü az önce sağlık üzerinde temsilci olan Satürn Venüs gezegeniyle açısı var. E Venüs'ten buna bir açı geliyorsa nasıl bir Venüs'ten açı geliyor? Yani Venüs buna bir zarar veriyor ama Venüs'ün yaşadığı ne orada? Venüs ne yaşıyor? Yani. Şimdi Venüs Plüton'dan zarar görüyor dedik. Bu rahmin ya da kadınlığın, kadınsal konuların zarar görmesi anlamına da gelebilir. E, kürtaj ve düşük e, durumlarında olmuş arkadaşlar. Hastalık noktası arkadaşlar İkizler Burcu'nun on birinci evinde yerleşiyor. Bu beyin beden senkronizasyonu arasında iletim bozukluğu yaşayabileceğini anlatıyor. Ayrıca mental rahatsızlıklar, beyinle alakalı sorunlar, konuşma sorunları ya da çok aktif zihin, çok fazla düşünme, e, uykusuzluk, çok düşünmekten kaynaklı uyuyamama, yorgunluk, depresyon bu gibi şeyleri anlatıyor. Solunum yollarıyla da ilgili problemlerin olabileceğini tabii ki anlatan bir şey. Merkür hastalık noktasının yöneticisi on ikinci evde ve Aslan Burcu'nda. Yine e, zihinsel konular, akciğer e, bölgesi. Çünkü mesela aynı zamanda akciğer hastalığından kaynaklı vefat etmiş Frida Kahlo. E, bakın konular nasıl birbirleriyle bağlanıyor, görüyor musunuz? Akciğer hastalığından dolayı vefat ediyor ve akciğerleri anlatıyor e, Merkür. Elleri, kolları, sinirleri temsil ediyor. Merkür bizim tüm hareketlerimizle alakalı bir gezegen. Aslan Burcu temsili bölgeleri de kalp, omurilik, omurga, vücudun genel olarak merkezi olan kısım. Yani vücudumuzun merkezi. Bu bölgelerden mesela geçirdiği kazalardan dolayı haliyle yaralanmış zaten, öyle durumları da var. Bu hani bahsettiğim geçirdiği kazalar zaten birçok bölgesini e, kapsıyor arkadaşlar. Ve e, bir de ayına bakıyoruz. Ay Boğa burcunda, bu da boyun, boğaz, işte alt çene, e, tiroidlerle alakalı ve bu alanlarında hassasiyetlerinin olduğunu e, bize anlatıyor. Ya da biz şöyle söyleyebiliriz, bu alanlarda hassasiyeti vardır diyebiliriz. Hani tiroide yatkın diyebiliriz. E, buralarda bir takım sorunlar yaşamış olabilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sağlık göstergeleri bu şekildeydi. Bundan sonraki videoda evlilik göstergelerini anlatıyor olacağım. Yine aynı harita üzerinden anlatıyor olacağım. Hadi bakalım artık o videoya geçelim.